Abbasilerden itibaren devlet yönetiminde vezir isimli bir görevli var. Bu padişahın, hükümdarın, sultanın devleti yönettirdiği başbakanı yani. Osmanlı döneminde, Osman Gazi döneminde böyle bir makam yok. Yani Osmanlı'nın kurulduğu dönemde bir vezir, vezir azam vesaire rastlanmıyor. Orhan Gazi döneminden itibaren karşımıza bir vezir çıkıyor. Aslında bu şunu da gösteriyor. Devletin oturduğunu gösteriyor. Yani Orhan Gazi döneminde 1324'te Osman Gazi'nin ölümünden sonra tahta çıkan oğul Orhan Gazi döneminde aşiretten devlete geçiliyor.
Bürokrasi
Vezir ortaya çıkıyor. Divan, Divan-ı Hümayun, yani günümüzdeki Bakanlar Kurulu'na işlevini yapan, devleti yöneten bir kurum ortaya çıkıyor ve anında protokol çıkıyor.
tekabül ediyor.
Mesela belli elbiselerle giriliyor divana. Belli sarıklarla giriliyor. Her şekilde girilmiyor. Yani onun bir protokol, evet, sarığı farklı.
Her dönemin sarığı da farklı.
Mesela burada bürokratları görüyoruz. Osmanlı bürokratları, işte nişancı, defter emini, defterdar vesaire görülüyor. Şimdi Orhan Gazi döneminde tek bir vezir var. Alaaddin Paşa. Bu hep bizim kaynaklarda şöyle karıştırılır. Alaaddin diye bir kardeşi var Orhan Gazi'nin. Kardeşi vezir oldu diye anlatılır. Öyle değil. Bu başka birisi. Bilemiyoruz nereden geldiğini vesaire teferruatını. Alaaddin isimli birisi veziri. Orhan Gazi'nin oğlu 1. Murat döneminde itibaren ise devlet işlerinin artmasına paralel olarak ikiye çıkıyor vezir sayısı. Ve onun üzerine vezirlerin içerisinde üst düzeyde olana Vezir-i Azam, yani en büyük vezir denilmeye başlanıyor. Bu daha sonra vezir sayısı artacaktır. Bunlara kubbe vezir deniliyor. 3'e 4'e çıkacaktır. Ama Vezir-i Azam imparatorluğun sonuna kadar, daha sonra adı değişerek sadrazam olarak devam edecektir.
Bu kubbe altı vezirleri denilmiyor muydu? Yine aynı zamanda.
İşte kubbe vezirleri diyorlar. Yani bu vezirler de bir nevi bakan gibi. Yani o dönemde devlet bakanı gibi daha doğrusu.
Ya ben baktım sayı, en yüksek sayı 7'ye çıkmış. 7 olduğuna çok şaşırdım.
O daha sonradır. Daha sonradır.
Daha sonra işte yani Osmanlı İmparatorluğu boyunca yani en fazla 7 tane olmuş.
Geç dönemlerdedir. Ve vezirlik belli bir dönemden itibaren ünvan olarak da verilmeye başlanıyor. Yani aslında merkezdekiler değil de mesela adam beylerbeyi, vali, ona da vezir ünvanı veriliyor ve vezirler paşa ünvanını taşımaya başlıyorlar. Tabi Osmanlı'nın 1. Murat'tan itibaren de Vezir-i Azam'la birlikte karşımıza bir sülale çıkıyor. Bu Çandarlı sülalesi. Çandarlı Halil Paşa, yani 1444'te Fatih tahta çıktığı zaman ipler onun elinde. Fakat Fatih Sultan Mehmet'in yanında da kendi lalaları var, vezirleri var.
Şimdi Fatih şeyi idam etti şu adamı da çok sadrazam var.
İdam ettireceğiz, dur. O dönemde iktidar mücadelesi başlıyor ve bunun üzerine Çandarlı bir darbe yaptırıyor. Tarihimizdeki ilk darbe, Uçuktepe isyanı, Yeniçeri isyan ediyor. İkinci Murat gelerek tahta geçiyor. Fatih bir 14 yaşında olmasına rağmen darbe sırasında bunu unutmuyor.
Manisa'ya gidiyor ve tahta çıktığı zaman aklında o tahttan indirilmesi var. Hazmedememiş. Zaten hükümdar gibi davranmış Manisa'da. Para bastırmış, düşman topraklarına hücum etmiş, saldırmış, yağmalamış. Fakat Çandarlı çok nüfuzlu birisi. Yani devlet kademelerinde etkin. O da daha 19 yaşında. Böyle bir şeye teşebbüs edemiyor. İstanbul'un fethi sırasında bir mücadele yaşanıyor. Çandarlı fethe başından itibaren karşı, çünkü iki çekincesi var. Birincisi, kuşatma başarılı olamazsa düşmandan Avrupa'dan gelecek yardım.
Avrupa'dan gelecek
İkincisi, kuşatma başarılı olursa kellesi gidecek. Bunu biliyor. Zaten İstanbul fethedilir fethedilmez hemen Fatih'in yaptığı ilk işlerden birisi Çandarlı Halil Paşa'yı hapsattırmaktır. Fakat bir süre beklemiş. Yani bir asker ne diyor vesaire diye. Belli bir süre sonra ses çıkmayınca bu sefer Çandarlı Halil Paşa öldürülüyor, idam ediliyor. İdam edilirken de bazı şeyler, dedikodular ileri sürülüyor. Yok balık karnında Bizans'tan para gelirmiş. Bu işte Bizans'la işbirliği yaparmış.
rüşvet almış.
Tabii rüşvet diye. Bu şey için tabii. Yani Çandarlı'nın ölümüne bir haklı gerekçe yaratmak için ortaya atılan sebepler.
Evet.
Bunun üzerine Çandarlı Halil Paşa idam ediliyor ve Çandarlı ailesi Fatih döneminde devlet makamlarından uzaklaştırılıyor. Yani bütün aile. 1481'de Fatih Sultan Mehmet ölüp yerine oğlu 2. Beyazıt geldiği zaman ise tam tersi bir politika izleniyor. Çünkü daha önce de bahsettik. Fatih dönemine karşı bir tepki var.
Tepki var.
Ulemanın mallarına el koymuş, zengin devlet adamlarının mallarına el koymuş Fatih. Çünkü ordunun sayısını artıracak tımar toprağı, tımar ortaya çıkarmak istiyor. Çandarlıların da birçok malına mülküne el konulmuş bu arada.
Zaten hep öyle oluyor.
Tabii.
Yani mesela İbrahim Paşa'da da aynı şey var. Mallarına el koyuluyor.
Ya şey de zaten Osmanlı'daki sistem şudur. Müsaade sistemi vardır. Fatih'teki müsaade değil, biraz daha farklı. Devlet adamının o malı devlet sayesinde kazanıldığına inanır. Gerçeğe de odur.
O yüzden devlete döner.
Yani o yüzden idam edildikten sonra ailesine geçinebilecek bir para bırakılır. Bütün malı mülkü müsaade edilir. Bu 19. yüzyıla kadar sürülmüştür. Hatta bu bazen suistimal edilir. Devlet çok zor durumdayken böyle bazı devlet adamlarının malları müsaade edilir. Şimdi 2. Beyazıt bütün malları, mülkleri, vakıfları geri sahiplerine veriyor. Çandarlı Halil Paşa'nın ailesi de, Çandarlı ailesi de bu topraklarını geri alıyorlar. Ve bu dönemde Çandarlı İbrahim Paşa 1498'de Vezir-i Azam oluyor. Yani yeniden Vezir-i Azamlık makamına bir Çandarlı yetişmiş oluyor. Yani ve ilk Vezir-i Azam idamı da Fatih tarafından gerçekleşiyor. Yani ilk defa Çandarlı Halil Paşa ilk Vezir-i Azam öldürüyor.
Çandarlı ve tahta çıktığı yıl.
Fatih daha sonra Rum Mehmet Paşa'yı ve Mahmut Paşa'yı da öldürtmüştür.
Ama Selçukilerde çok vardır vezir idamı.
Tabii var. Yani Osmanlı'nın kuruluşundan itibaren ilk Bu Abbasilerde de var biliyorsun.
Selçuklularda. Yani şimdi şöyle anlaşılır o.
Bizans'ta da.
Ay, Türk devletlerinden bahsediyor yapıyoruz.
Aha.
Yani Sadrazam idamı akımını Fatih başlatmadı.
Osmanlı dönemindeki.
Osmanlı döneminde ilk o yaptı ama daha önce oho hele Selçuklular kıtır kıtır doğramıştır.
Yani şey olduğu zaman Ümera'yı,
Emirleri yani.
emirleri, devlet adamlarını, üst düzey yöneticileri
Bir Selçuklu hükümdarı da yaktırdı hepsini.
Keykavus yaptırıyor.
Kekavus değil mi?
Keykavus'tu yanlış hatırlamıyorsam. Halep kuşatması sırasında başarısız olunca dedikodu yayılıyor. Onları kapatıyor bir yere ve ondan sonra yaktırıyor. Sonradan da pişman oluyor. Rüyalarına giriyor, hasta oluyor o yüzden. Mescid-i Suhtegan, Yanıklar Mescidi diye bir mescit kurdurmuş hatta oraya. Fakat daha sonra unutamamış onu. Bu Fatih'in daha sonra Rum Mehmet Paşa'yı öldürtür. Mesela Rum Mehmet Paşa Karaman Seferi sırasında Türkmenler çok kötü davranmış. Bayağı katliam yapmış. O yüzden Aşık Paşazade çok ağır ifadeler kullanır Rum Mehmet Paşa hakkında. Şimdi bunlarla ilgili biliyorsun en güzeli şeydir, ilginci. İzahlı Osmanlı Tarih Kronolojisi'nde <laughs> İsmail abi Danişment bunları anlatırken bir devşirmenin daha boynu gitti falan diye yazar. <laughs> Yani böyle, yani o şeydir çünkü devşirmeye gıcıktır. Çok <laughs> gıcık yani resmen.
Gıcıktı.
Gıcığın da ötesinde hatta düşmandır. Bazı tarihçilerde bu vardır. Çünkü bunların devlete ihanet ettiği fikri vardır. Bana göre yanlış bir düşünce. Yani devşirmeler de Osmanlı İmparatorluğu'nun bir Osmanlı olmasını sağlayan en önemli mekanizmadır.
E tabii ya, sadrazamlara bakınca çoğu devşirme zaten.
Tabii Fatih tabii Çandarlı Halil Paşa'dan sonra kapıkullarıyla gidiyor. İşte Zağnos Paşa, Mahmut Paşa vesaire. Bir de Mahmut Paşa'yı öldürtüyor. Bugünkü
Veli.
Mahmut Paşa meşhur İstanbul'un ucuz giyinen, ucuz semti, yani ucuz alışveriş yapılan semti.
Eminönü'nün üstü.
Mahmut Paşa öldürüyor. Bu da ilginç. Mahmut Paşa çok büyük bir vezir azam aslında. Yani Fatih döneminde yaklaşık 14-15 sene vezir azamlığı var. Çok başarılı, devşirme kökenli.
Rum.
İki defa vezir azamlık yapıyor.
Devşirme kökenli ne demek?
Devşirme yani.
Evet.
Devşirme yahu.
Devşirme. Fakat Fatih'in ortanca oğlu Mustafa ile bunun eşi arasında bir gönül ilişkisi oluyor.
Hatta o ama kanıtlanabilir mi?
Belgesi var Uzun Çarşı.
Var mı?
Belgesi var.
İsmail Hakkı Uzunçarşılı yayınladı onu.
Öyle mi? Ha.
Tabii İsmail Hakkı Uzunçarşılı.
Yani şimdi şey yalnız Fatih'in sadrazamı
Mahmut
Mahmut Paşa'nın eşiyle.
Paşa'nın karısı elimizdeki belgelere göre bir gece Şehzade Mustafa'nın evine gitmiş.
Fatih'in oğluna kaçmış yani.
Fatih'in oğluna gitmiş. Ondan sonra da bu hadiseden sonra Vezir-i Azam, o da şey ama
Mahmut Paşa.
Şimdi çok karıştı efendim. Erhan dersleri gibi anlatıyor.
Mahmut Paşa evli, karısı
Efendim Fatih'in bir oğlu var. Oğlu
ortanca oğlu.
Şehzade Mustafa.
evli, bir karısı var. Bir de sadrazam var Mahmut Paşa.
Şehzade Mahmut Paşa'nın karısı, bir onu karıştırdım şimdi. Kim kime kaçmış?
Şimdi
Tam dedikoduya çevirdiniz yahu.
şöyle Sadrazam'ın karısıyla Fatih'in oğlu Şehzade birlikte oluyor.
Ha. Ha yani Sadrazam Mahmut Paşa'nın karısı Eleni
Bir gönül ilişkisi olmuş. Elen değil, ismini bilmiyoruz. Müslüman bir kadın.
dönmedir, Müslüman mı?
Kadın Müslüman tabii.
Ha, Müslüman mı? Estağfurullah, estağfurullah. Aman günah işlemiş.
Mahmut Paşa.
Sadrazam'ın karısı efendim Fatih'in oğluna kaçıyor bir gece. Sadrazam da Fatih'in oğlunu zehirletiyor. Onun üzerine Fatih de hem karına hakim sahip olamıyorsun, hem benim aslan gibi oğlumu zehirletiyorsun deyip Sadrazam'ı idam ettiriyor. Şimdi inanmayanlar da çıkacak.
O
Berleten'de yayınladı değil mi şey?
Uzun Çarşı'nın künyesi de vardı galiba burada.
Uzun Çarşı'da bunu yayınlamıştı. Tamam, şimdi bakma.
Yani o şeyin Uzun Çarşılı.
İsmail Hakkı Uzun Çarşılı, büyük Türk tarihçisi, rahmetli Uzun Çarşılı efendim bunu yayınlamıştır.